Bu saate Galatasaray'la başlayacağız. Hemen ekrandaki son dakika, son durum bilgisini sizlerle paylaşalım. Victor Osimhen sakatlığı nedeniyle İKAS Eyüpspor mücadelesinde olmayacak. Cumartesi günü oynanacak karşılaşma ve Osimhen milli takımda sakatlandığı için bu mücadelede forma giyemeyecek ki bir önceki saatte Galatasaray Kulübü'nden yapılan resmi açıklamayı da sizlerle paylaşmıştık. Tekrar edelim. Ayak bileği bağlarında orta düzeyde bir gerilme ve kanama tespit edilmiş olup futbolcumuzun en kısa sürede sahalara dönmesi amacıyla gerekli tedaviye başlanmıştır şeklinde Yener İnce'den, Galatasaray Kulüp Doktoru'ndan bir açıklama geldi bir önceki saat diliminde ve şu an itibariyle bildiğimiz Eyüpspor mücadelesinde olmayacağı Victor Osimhen'in, ama tabii ki kritik olan nokta Frankfurt maçında oynayabilecek mi, oynayamayacak mı? Bu durum şu an itibarıyla net değil. Mehmet, hemen sana dönmek istiyorum. Korkulan senaryo olmadı. Aslında bir önceki saatte biraz değerlendirmiştik ama belki yeni açan izleyicilerimiz de olabilir televizyonlarını. Bu noktada istersen Osimhen'in durumunu bir değerlendirelim.
Galatasaray Fenerbahçe ile aynı fikstüre sahip olsaydı, yani şöyle özetlemeye çalışayım. Eyüpspor maçından sonraki maç bir erteleme maçı olsaydı, lig maçı, Osimhen o maç kesinlikle riske edilmezdi. Ama maç Frankfurt ve Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçı olduğu için ve bizim tanıdığımız Osimhen ne olursa olsun o maça yetişmeyi ister. Yine öyle olsa o maç kadrosuna alınır. Burada tabii şu önemli sevgili Ezgi. Eyüpspor maçında Barış Alper nasıl performans gösterecek? Şimdi Barış Alper,
Kesin olarak Barış Alper oynayacak mı o karşılaşmada?
ben oynamasını şöyle bekliyorum. Birincisi, Barış Alper sıkıntılı bir süreç geçirdi. Suudi Arabistan'dan gelen astronomik teklifi değerlendirmek istedi. Kafası karıştı. Antrenmanlara çok motive çıkamadı ve bu yüzden de önce Kayseri'ye götürülmemişti. Sonraki Rizespor maçında da kadroya alınmamıştı. Aslında Okan Hoca orada şöyle doğrusunu yaptı. Oyuncusunu korudu. Olası bir tribün tepkisi. Hocam da fazlasıyla bulundu Olimpiyat Stadı'nın atmosferi. Aslında bir oyuncuyu sahaya atmak için bence en uygun ortam. Bir kere öyle bir çok tribün baskısı olmayacak Olimpiyat Stadı'nda. Artı Barış Alper'in artık 11 Eylül zaten Suudi Arabistan'da transfer tahtası kapanıyor 2 gün sonra. 12 Eylül Türkiye. İsmi Şampiyonlar Ligi listesine yazıldı.
Evet.
Galatasaray'ın kadro tutma isteği başından beri vardı. Ben Barış Alper'in artık Eyüpspor maçıyla o beyaz sayfayı Galatasaray tekrar açmalı. Çünkü işin Şampiyonlar Ligi kısmında Osimhen olsa da olmasa da Barış Alper Galatasaray için çok önemli. Yani Barış Alper Sané'den iyi oyuncu, Yunus'tan iyi oyuncu demiyorum ama Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmasının yolu Sané Yunus performansından ziyade bence orada Barış Alper'in rolü çok önemli. Çünkü işte demin hocam da özetledi, Avrupa başka bir mücadele istiyor. Son Türkiye-İspanya maçında da gördük onu.
Evet.
Yani orada da bence Barış Alper arandı bu arada. Gürcistan maçında gördüğü kırmızı kart. Yani ön tarafta onun yapacağı pres, belki İspanya'nın o savunma oyuncularının çok işin içine katmayacaktı. İspanya farklı oyuncu. Yine tabii yenilgi olacaktı muhtemelen ama daha farklı bir oyun olabilirdi. Barış Alper o yüzden bence takım savunması için de önemli. Hücum için de bir artı güç. Zaten artık hücum anlamında biraz Burak Yılmaz gibi esintiler de sunuyor. Yani biraz kariyerini daha komple bir hücum oyuncusu olmaya evirmeye başladı. Ben Eyüpspor maçı Barış Alper'i bekliyorum. Osimhen'e şöyle bağlayacağım. Eyüpspor maçında Barış çok iyi oynarsa belki de Osimhen Frankfurt maçı kulübeden hamle oyuncusu olur. Ama Galatasaray'ın Eyüpspor maçındaki hücum oyuncularının sergileyeceği performans, ben Almanya'ya gideceğini düşünüyorum şimdiden söyleyeyim.
Her türlü Almanya'ya götürülür ama diyorsun.
Çünkü şöyle, cumartesi günü sakatlandı. Bugün MR'ı çekildi. Muhtemelen bu hafta full tedavi olur. Maç perşembe. Salı değil bu arada. Onu da hatırlatalım. Yani normalde Şampiyonlar Ligi maçlarında çok alışık değiliz perşembe takvimine.
Bu arada bunu evet. Buna devam ederiz şimdi Galatasaray'ın neler yapabileceği alternatifleri üzerine ama çok spekülatif bir açıklama gelmiş Asamoah Gyan'dan. Onu bir paylaşalım. Osimhen'in sakatlığına inanmamış Gyan. Enteresan bir açıklama. Onu paylaşmak istiyorum. Bu numaraları biliyorum. Biri Osimhen'e baksana çok para harcadık. Şampiyonlar Ligi yaklaşıyor. Afrika'ya gitmen hoşumuza gitmiyor ama oraya gidip biraz oyna, sonra sakatlanıp yerde yat ve durum ciddiymiş gibi davran. Ertesi gün Türkiye'de olursun demiş. Osimhen'i Türkiye Süper Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde dinç bir şekilde koşarken göreceksiniz. Orada kaç kez tekmelenirse tekmelensin yerde yatmayacak. Hatta doktorlar da işin içinde diye bir açıklama gelmiş.
Saçma sapan bir açıklama. Yani ben şunu da söyleyeyim. Yani burada Galatasaray savunucu ben dilim yani döndüğünce yaptığım haberlerle doğruyu açıklamaya çalışıyorum. Eleştiri de hep yaparım ama Galatasaray'ın kültürü bir kere Covid sürecinde Galatasaray Trabzon deplasmanına forvetsiz gitmişti Cagney'in testi. Hatta tam da net Covid değildi ama bir şüphe vardı. Yakını Covid çıkmıştı Cagney'in, o yüzden götürmemişti. Mesela örnek veriyorum hani, ya da milli takım oyuncu göndermeme Muslera'nın ben antrenman yapmadan kaleyi koruduğunu hatırlarım. Yani sonuçta özel uçak her oyuncuya gönderemezsiniz. Bugün Osimhen'in durumu hassas olduğu için Galatasaray özel uçak gönderdi ama Muslera tarifeli uçaklarla Güney Amerika'dan gelmek durumunda kaldığı için antrenmansız maçlara çıkardı. Yani Galatasaray'ın kültüründe genelliğinde böyle bir şey yok. Hani milli takıma git numara. Asamoah Gyan'ın dediğim gibi biraz hani magazinsel mi diyeyim, zaten kariyer de tepetaklak gitti. Yani Gyan kariyerinde çok oyuncunun yolu kariyer sonu Türkiye'ye düştü ve hepsi burada tekrar yukarı çıkmasını bildi. Wagner Love gibi, Eto gibi transferler yaptılar. Gyan Kayseri'den sonra nereye gitti? Muhtemelen kimse ya da Kayserispor'da ne yaptı? Kimse hatırlamaz. Biraz kariyerini özetliyor bence bitişine.
Evet, gündeme gelmiş. Hoş bir şey değil ama bu tür pazarlıklar yapılıyor mu? Evet, maalesef yapılıyor bizim futbolumuzda.
Görüntü var ama hocam bir de işin ilginci.
Var, evet.
Şimdi evet, sakatlanış anını da gördüğümüz için Osimhen'in.
Şimdi ben bunu çok tercih edeceklerini düşünmüyorum Galatasaray camiasının. Çünkü elinde alternatifli bir kadro var.
Bugün Osimhen olmasa dahi Icardi denen her ne kadar herkes kilosundan bahsetse de golcü golcüdür abi. Kiloluyken de atar, yaşlıyken de atar, gençken de atar, zayıfken de atar yani. Onun için çok büyük bir eksik olduğunu düşünmüyorum. Çok büyük bir artı olur ama çok büyük eksi olmaz.
Galatasaray Frankfurt'la oynuyor bir de bu arada hocam, yani Liverpool veya City değil yani. Osimhen'siz de Galatasaray, Osimhen'in olmadığı bir şartlarda Galatasaray Frankfurt'u yenince normal mi karşılayacağız?
Normal şartlarda tabii.
Osimhen yoktu, Galatasaray kaybetti. Bu da olmaz. Artı bir de Afrika Kupası var zaten. Yani daha bu senaryolara <laughs> girmiyor. Çünkü biraz fazla <laughs> komplo teorisi olmuş.
Doğru, doğru.
Burada esas bana göre konuşulması gereken Barış'ın pozisyonu. Barış'ın en itici gücüne istemesi. İstemesi o.
Hı hı.
İstiyor, arzu ediyor.
Evet, evet.
Yani irade oyuncusu ama şimdi Barış Alper'i ben anlarım. Kanat bek oynatırsın, bek oynatırsın filan. Ama elinde başka opsiyon varsa bana göre Barış'ı orada oynatmazsın. Kaleye yakın, ona özgürlüğünü vererek oynatırsın. Şimdi santrfor oynayan Barış stoperlerin kucağına düşerse verim alamazsın ondan. Barış'ı kaleye yakın ama serbest.
Ama orada da iyi performans sergiledi hocam.
Santrfor'da.
İlk maçlarda.
Yani bilmiyorum. Tekniği biraz tekniği yetersiz olduğu için çok yıpratıcı bir adam.
Frankfurt deplasman olur hocam.
Çok iyi özellikleri var.
Deplasman oyunlarında olur bence Barış Alper. Onu zaten Okan Hoca Galatasaray kariyerinin başı Kadıköy'deki maçla aslında Barış'ın tamamen kariyerini değiştirmişti o maç.
Diyorsun ki çok önünde baskı yapmaz.
Jesus'lu Fenerbahçe'ye karşı forvet oynamıştı.
Bu sene de oynadığı maçları getiren adam Barış Alper oldu.
Tabii yine forvet gibiydi. Kadıköy'deki maçları doğru söylüyorsunuz.
Ama şimdi Frankfurt'ta dediğin bir nebze olabilir. Galatasaray iç sahadaki gibi çok baskılı oynamayacağı için stoperlerin kucağına düşmez.
Hı hı.
Daha serbest oynayan bir Barış.
Hocam size biraz Barış'ın psikolojisini sormak istiyorum. Bir futbolcu gözüyle daha tabii net bakacaksınız siz. İki karşılaşmada kadroya girememişsiniz. Taraftardan tepki görmüşsünüz. Yönetiminizle bir anlaşmazlık yaşamışsınız. Üstüne milli takıma gitmişsiniz. Belki biraz daha duygusal bir tavırda olduğunuz için bir yanlış hareket yapıp doğrudan kırmızı kart görmüşsünüz. Takımınızı en önemli mücadelede yalnız bırakmışsınız ve eksikliğiniz de açıkçası hissedilmiş. Şimdi bu noktada yine size ihtiyaç duyulan bir ortam var. Nasıl bir psikolojide olursunuz? Oynamak ister misiniz? İstemez misiniz? Bu barış, bu birliktelik sağlanacaksa nasıl sağlanır? Sizce nasıl çözülecek o konu?
İki tarafında çok itidalli davranması lazım.